Bırak içiyorum. Salak mısın Cemile? Ölüyorum anlasana. Gözlerimin önünde birbirlerini seviyorlar.
Bırak millet sadece mücevherlerimizi konuşsun.
Fakir mi oluyoruz?
Daha neler?
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
Behlül beni podyumda görmekten hoşlanmıyor.
Halbuki podyumda görüp beğenmemiş miydi? Dünyaya baktığın küçücük yerden bakıldığında bizim evliliğimiz biraz önce söylediğin o çirkin ifadelerle belirttiğin şekilde görünebilir.
Bihter Ziyagil'sin. Bu bütün mesafeleri kapatır. Aptallık etme.
Nihal saçmalama, makyajım bozulacak.
Bihter neyi itiraf edecek Firdevs Hanım?
Beni. Bihter'ini.
Oğlum o senin yengen, yengen.
Behlül kaçar.